Aşağıda 2000-2020 yılları arasında dünyada yaşanan afetlerle ilgili grafikler verilmiştir. Buna göre teknolojik afetlere baktığımızda gerçekleşme kısmında 5390 ile birinci. Ama hayatını kaybeden insan sayısına baktığımızda deprem ve tsunami'nin daha fazla can ve mal kaybına sebep olduğunu söylemek mümkündür. Grafikteki verilere göre aşağıda verilen soruları cevaplandırınız. En çok yaşanan afet türü az önce de bahsettiğimiz gibi teknolojik afetler olarak buradaki grafiğimizde dikkate alınmış. En çok can kaybı yaşanan az önce bahsettiğimiz gibi yine deprem ve tsunami. Deprem ve tsunamilerin gerçekleşme sayısı ile can kaybı arasındaki ilişkiyi nasıl açıklarsınız? Deprem ve tsunamiler az sayıda gerçekleşse de yıkıcılığı, özellikle can kayıplarına fazla sebep olması tabii ki burada dikkat çeken nokta. Bu durum şiddetli etkiler ve hazırlık eksikliği ile ilişkilendirilebilir.